Herkese merhaba. Bugün sizlere I A T A ve I C A O'yu anlatacağım. I A T A ile başlayalım. Emniyetli, güvenli ve ekonomik hava ulaşımını sağlayabilmek amacıyla hava yolları arası bir kuruluş olarak bin dokuz yüz kırk beş yılında Havana, Küba'da kurulmuştur. Kuruluşunda I A T A'nın sadece otuz bir ülkeden elli yedi, elli yedi üyesi vardı. Şimdi ise dünya genelinde yüz kırk ülkeden iki yüz yetmişin üzerinde üyeye sahiptir. Modern I A T A, ilk uluslararası tarifeli uçuşun yapıldığı bin dokuz yüz on dokuz yılında kurulan International Air Traffic Association'ın devamıdır. Tüm dünya insanlarının yararı için güvenli, düzenli ve ekonomik hava ulaşımının yaygınlaştırılması, hava ticaretinin geliştirilmesi ve bu konularla ilgili sorunların üzerinde çalışılması, yeni oluşturulmuş Uluslararası Sivil Havacılık Teşkilatı I C A O'nun ve diğer uluslararası organizasyon, organizasyonlarla işbirliği kurmak. İlk günlerinde I A T A'nın en önemli görevlerinden biri teknik konulardı. Çünkü güvenlik ve güvenilirlik bir havayolu işletmesinin en temel işlevlerindendir. Bu işlevler hava seyir seferinde, havayolu altyapısında ve uçuş operasyonlarında en yüksek standartları gerektirmektedir. I C A O standart ve uygulamalarla ilgili ilk taslağını oluştururken I A T A Havayolları bu iş için çok önemli verileri sağlamıştır. bin dokuz yüz kırk dokuz yılı itibarıyla taslakların birçoğu hazırlanmış, Uluslararası Sivil Havacılık İdaresi'nin temelleri oluşturulduğu ve hala geçerli olan Chicago Konvansiyonu'na ek olarak yansıtılmıştır. Gelelim I C A O'ya. Chicago Konvansiyonu'na imza atan elli ülke, elli yedi, elli iki ülke tarafından Birleşmiş Milletler Kuruluş Kararnamesi'nin kırk üçüncü maddesine dayanarak dört Nisan bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde kurulmuştur. Merkezi Kanada'nın Montreal kentindedir. Bangkok, Kahire, Dakar, Limo, Lima, Meksiko, Nairobi ve Paris'te yedi bölge ofisi bulunmaktadır. Bu örgüte üye olabilmenin en önemli koşulu Birleşmiş Milletler üyesi olmak ve Birleşmiş Milletler'den onay almaktır. I C A O'nun görevlerine gelirsek, uluslararası bir sivil havacılığın güvenli ve düzenli bir şekilde büyümesini sağlamak, barışçıl amaçlara yönelik uçak tasarımı ve işletmesini teşvik etmek, sivil havacılık için havayolları, havaalanları ve hava seyir tesislerinin gelişimini desteklemek, uluslararası kamuoyunun güvenli, düzenli, verimli ve ekonomik hava taşımacılığı ihtiyaçlarını karşılamaktır. Konseyine gelirsek, toplamda otuz altı üye ülkeden oluşan konsey, üç yılda bir yapılan toplantı ile belirlenen üç gruptan oluşur. Gruplarda bulunan ülkeler coğrafi konumlarına göre temsil hakkına sahiptirler. Belirlenmiş en son konsey Ekim iki bin on dokuz yılına aittir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.